Başlıyor mu? Hı. Evet. Arabanın torpido üzerinde, teybin hemen üzerinde görünüş itibariyle pisi olarak tabir edilen bonzai maddesi emdirilmiş tütün. Evet. Aracın arka koltuğu üzerinde ağzı açık vaziyette görünüş itibariyle iki parça halinde uyuşturucu maddelerden pisi diye tabir edilen bonzai emdirilmiş tütün maddesi. Evet. Sigara paketi içerisinde pisi olarak tabir edilen bonzai maddesi emdirilmiş tütün olarak değerlendirilmiş suç unsuru.